Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karşı beraber
Super Hero Adventure Obby.
evet, söylemeye gerek yok. Bir, bir videonun şeyini yazacağım. Videonun açıklama yerine yazacağım.
Gel gel.
Ee, bu oyunda ise bir tane kötü, kötü bilim adamı bir tane arkadaş süper, kah süper kahraman arkadaşımızın gücünü çalmış.
Ve bir tane süper kahraman var.
Biz de onu yenip süper kah süper kah süper süper kahraman arkadaşımızın gücünü geri götüreceğiz.
Bir. Bir de onun elektronik makinesi var. Onu da bozmalıyız.
Evet.
Üç tane bombası var. Hızlanma parkuru.
Şu an Flash gibiyiz.
Flash flash.
Flash gücü, Superman gibi.
Superman zaten. Superman güçleri çalmış.
O zaman hemen Superman'in gücünü toplayalım. Burada bir şey yok.
Dur bekle, geliyor.
Bugün hiç ölmemeye çalışacağım.
Bu arada oyunda spam.
Eğer ölürsem de kardeşim bana bir ceza verecek. Kendisi seçecek. Ya da olmasın.
Bekle beni, bekle, geliyor.
Selamun aleyküm. Hadi kanalizasyonu.
Kanselasyon değil.
Ceza bu.
Metro.
Metro pardon. Metro karıştırıyor. Evet, çat çat diye. Oo, burası zormuş.
Evet bak, hep sağdan git.
Vallahi.
Oyunu labirenti ezberledim ha.
Şuradan. Sonra şuradan. Sonra şuradan.
Evet sen yine karıştırdın yolu.
Vallahi yine karıştırdık. Anam kaybettim. Ah buldum buldum.
Ben bu arada yolu ezberledim ha. O yüzden kendim geliyor.
Evet kardeşim ezberledim. Ve pom. İndik. Selam.
Bir de taklit çözmüş.
Çat çat diye geçiyorum. Aa, burada başlamış fokurdaklık. Kalıntılar. Bu boru patlar kendisi. Checkpoint'imi alamadım. Aldım şimdi. Öldük. Oo. Az kalsın bir de olmuşuz. Boru.
Selam. Yeşil o. Kazıla her oyunda kazılasyon varmış obilerde. Ha yok, buradasın Demir, hadi gel.
Böyle geliyor.
Spam boy çekmeyi unutma.
Unutma unutma.
Ya kaç kere olacağım.
Efe bekleyeceksin biraz ha. Bak geçince geç.
Bas bas bas. Anam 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 anam. Ya!
Evet bekle bekle.
Beklemem. Ben dağıtırım.
Hadi farkı açıyorum ben.
Aa, yaşamazsın. Geçtim. Bir de burada F beşimizi yapalım. Bir.
Oyunu bence güzel oynuyoruz ha. seksen tane defter bul.
Bas. Bir. Burada iki.
Ben eve girdim Efe.
Tamam dur geliyorum.
Bu arada geçti iki tane alamıyor. İki tane almak için hiçbir şey yapamıyor. Ben hepsini, bütün sekiz tane defterin hepsini bulmalıyız. Ben üçüncüsünü aldım.
Vursana. Geliyorum.
Efe yarışma yapmıyoruz söyleyeyim size.
Biliyorum biliyorum.
Burada yeni doğan birisi var. Geçmiş olsun abi. Biz senden daha önce başladık. Koşturuyoruz Efe.
Arkadaşlar bir de aslında bu oyunun müziği var. Ama ben müziği kapattım.
Neden ses bozmasın diye.
Evet. Bir de burada. Aa müzik yokmuş zaten. Şöyle geri geri gidelim bazen. Aldım değil mi? Oh aldım valla.
Efe bak şurada da Efe. Bak şurada da var.
Ha, alacağım. Altı iki kaldı. Hadi hadi. Zaman kalmadı.
Altıncıya verdim ben.
Yedinci. Yedinciyi bul çabuk. Tamam son. Son son. Buldun mu?
Ben de yedincisini veriyorum.
Buldum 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 buldum. Koç. Evet bitiriyorum. Yappi.
Evet sonra resimde çıkacak ve onu okuma hemen geç.
E, hemen geçeceğim. Next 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 next.
Evet dur bekle ben geliyorum. Son, son defteri veriyorum.
Evet.
Okulda mı?
Sanırsam school yani okul. Go to school. Hadi, hadi okula gitmeyelim. Boom. Okula gidelim artık.
Yani Efe. Kitapların orasındayım sana yetişiyorum.
Tamam.
Efe üç tane butonu bulmalısın. Parkur geçtikten sonra.
Çocuk da bilmece gibi konuşuyor. Helal yani. Buraya değmeyeceğiz değil mi buralara?
Ha, orada yemeyeceğim.
Değdik. Değmeyeceğiz de şu ağzımı açtım.
E, Efe söyleyeceğim Efe ben de biraz zorlandım, o yüzden dikkatli olmalısın. Tam şöyle. Ay <laughs>
Çok güzel. Ben spam point'imi çekmiyor muyum?
oyun kasmasa. Ha, ben zıpladım.
Hadi hatırla, bizim Roblox oyuncaksında bu vardı. Şş.
Evet.
Var evet. Şükür. Ben neden ses yok diyorum. Geldim.
Ben bitirdim. Ben de.
Hop çekil abiler önden.
Evet bak
Doktor Amiko.
doktor Amiko. Efe yakalandı şu anda.
Aman ey.
Geldim Efe ben de. Bak Efe o helikopterle kaçıyor, biz de arkası.
Doktor beni canavara dönüştürdü. Şuna bakın. Canavar <laughs> oldum.
Aa bak polisler yakalandı. Geçmiş.
Stop right there. Bunu hipnotize etmiş. Hipnotize. Hipnoz. Ama neyse işte.
Efe bak.
Aynen. Kır kır kır. Ben süper gücüm var. Anam.
Benim de var. Ben kırdım bile.
Hadi hırsızlar kaçın. Spam boy'u çekmedim değil mi ben?
Kesin çekmedim. Ben çektim.
Çekmişim. Pardon.
Fark açıldı.
Fark açılmadı.
Ay fark açıldı.
Ananı. Başladık yine.
Kahvelerin bölümündeyim.
Bekle beni ya.
Sen bekleme dedi. Ben de beklemiyorum.
Senin gıcık.
Nasıl gelin bir anda?
Ne diyeceğim koçum?
Helikoptere atlıyoruz. İşte bu.
İşte bu geliyorum. Oyuncak gibi. Yup.
Efe bu sefer neredeyiz? Aa Efe bak bunun taklidi var. Polisler üstünden geç. Ve ve
Ha evet. Selam. Şunu yapıyorsun? Koçum.
Gazinoya giriyoruz yine.
İyi.
Ama sen tek bir farklı.
Timsah var mıdır orada mutasyona uğrayan?
Yoktur.
O.
Şöyle zıpla zıpla.
İçim rahatladı.
Gazinoya evi sızlıyoruz Efe. Evin bahçesine sızdık. Bu arada bitmek üzeredir kesin. Doktoru yakalamalıyız. Şuradan şuradan şuradan.
Nerede? Nerede? Oradan mı? Pardon. Göremedim. Kapı yok, kapı yok. Kapı yok, kapı yok.
Efe bir bekle bizim bir işim var.
Bir yere giremedim ben.
Efe kapı zaten kapalıymış.
Hadi ya giremiyoruz.
Efe şuradan bir buton al. Şuradan bir buton var.
Ha doğru unuttum.
Attım bir başa. Efe, Efe oyun kendisi girdirecek.
Vallahi mı?
Hı hı.
Çıkıyor.
Benim, evet, üç tane butonu bulmalısın.
Üç buton mu? İlaşık. Nerede şimdi?
Aa, evet dur. Parkuru geçmelisin.
Evet unuttuk. Halı ayağım takıldı, düştüm.
Ama.
Bak yine düştük.
Evet dibden zıplamalıyız işte ama çok dipten değil.
Ya! Ya çocuk yine geçiyor beni. Gıcık.
Aa, şuradan sopa poyla çekelim.
Ben çocuk ne zaman geçti diyorum.
Hemen şu kütüphanede bir tane kitap doğru.
Bekle bekle, stop stop. Şuralarda.
Yan taraftık mı yoksa? Aa, biri kaçıldı.
Dur dur. Ne hangi ne hangisi çıkalım?
Maviydi mavi. Dur. Evet dur. İki, evet bak şu raftaydı şu rafta.
Ben.
Pembeymiş. Evet sonra havalandırmada. Son tuş.
Dur dur beni bekle. Ben havalandırmada pek iyi değilim. Hep abi burayı görmemiş herhalde. Bak şurada mavi sarı sarı. Sarı sarı mavi yes. Görüşürüz geri geri. Michael Jackson.
E şimdi kapı açıldı.
Gel buraya doktor.
Ay şimdi.
Doktor Amico gel buraya. Doktor Amico.
Evet dur Efe.
Doktor Amico.
Efe şimdi tek ona hapishanesine düşeceğiz.
İlaşık.
Ya iki kere hapishaneye düştük. Kaç abi. Allah ne var burada Efe? Yavaşça geçmelisin. Ben yine geçtim.
Bekle ya. Bak bir kere. Ben de seni beklerim.
Hayır. Evet doktorun icadını bozarsak oyun bitiyor.
Son anda çektim.
Ama oyun say...
Bekle ne olur. Bekle. Ne olur.
Evet dur duvarlar seni bekliyorum işte.
Gıcık. Beklemeseydim bari. Boş ver boş ver. Gel geliyor ama dur.
Hayır. Tırman.
Nereye? Ha.
Evet şimdi tamirhanedeyiz. Doktorun burada icadını patlatmak için üç tane dinamite ihtiyacımız var. Yani tuşlara basacağız.
Aha geldi vallahi.
En dipten zıpla. İşte buradan ben bazen zorlandım.
Haydi görüşürüz.
<laughs>
<laughs> E, çocuk ev yaptı, işi de yaptı.
Evet dur geliyorum.
Gelme. Gelme. Ah! Az kalsın diyordum bak.
Şimdi doktora gitmelisin.
Boyalar. En sevmediğim şey boya.
Geldim sonunda.
Kaç kat daha çıkacağız ya?
Ve oyun burada, oyun sonra burada oyun bitiyor. Sonra.
İşte doktor icadını bozmak için üç tane butona basmalısın.
One. Ama buton değilmiş zaten. Two. Hadi on beş dakika.
Ama bak Efe şeyler atıyor ha.
Ne atıyor? Anam ben atıyor valla. Lan ben nereye? Anam arkasına aşağı.
Geldim ben de.
Lan atma artık beni.
Hadi geç geç.
Sıçradım, sıçradım, sıçradım. Hadi iki dakika, iki dakika.
Bastık birinci butona. Geldik ikinci butona.
Aa Demir. E, valla kötü.
Efe ölürsen tuşu bastığın butonlar hala sayılıyor. İkinci buton. Son bir buton kaldı bende.
Nereden gidiliyor? Demir ben karıştırdım.
Merdivenden çık.
Orada mı?
Evet.
E, hani?
Evet sen ne yapıyorsun?
Bastım buraya. Ay pardon yanlış. Ay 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 bir dakika, bir dakika. Atma hadi çok çok kötü diyor. Bir dakika hadi daha hadi.
Benimki bitti, benimki bitti.
Yapma. Hadi hadi. Hadi. Hmm, hayır ya hayır hayır geç kaldım. Bir iki dakika geçiyorum. Anam atma onu benden.
Son parkuru geç. Ve oyun bitmiş.
Hadi sıra hadi hadi. Hadi.
Ve oyun bitti.
Vallahi ha. İşte bu. Neyse arkadaşlar oyunu bitirdik on beş dakikada. Değil mi Demir?
Evet.
Neyse bu videodan bu kadar. Hepsi kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Lın.